Şimdi bu resimdeki hayvana iyi bakın. Sizce kime benziyor?
Yavaş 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 yavaş. Tamam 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 tamam. <laughs> Dur artık, dur artık.
Ay ananı s**erim seni. Senin ananı s**erim, bir daha böyle bir harekette bulun.
Allah benim güzel kızım benim. Allah benim bal kızım benim. Allah benim bal kızım benim. Uç kızım benim. <laughs> Gel buraya gel, gitme oraya gitme bak.
Eyvah, gene geliyor. Ay ananı s**erim seni.
Evet dostlar, herkese merhaba. Benim bir tane çirkin kızım var.
Kurban olurum ben seni yaradanam. Hele bak güzelliğe bak ya Allah'ım yarabbim.
Chucky'nin gelini, gel buraya kızım. Bak kız gel gel, uçma uçma. Bu Simba'nın kızı arkadaşlar. Yani çok pislik bir kız yani, nasıl söyleyeyim. Bununla bizim işimiz var. Onun yüzünden şu kızı zaten kapatmak zorunda kaldık. Hani bunun yüzünden hiç e, çocuğu sevemiyorum. Bu tam bir kirli, çirkef bu, çirkef. Bakın şimdi. Modi neredeymiş? Gel bakayım Modi.
Ne biçim vuruyorlar? Kurtarın bizi!
Gel kızım benim. Aferin benim kızıma. Bak bak bak. <laughs> Gel gel, bir kitlenme ona, bir gel. Abi köpek e, maşallah mermi gibi kız da ama fazla yani bu kadar. Baksanıza agresiflik, hırçınlık fazla. Zaten sol yanağını geçen e, bu kıza ısırttı, artık dayanamadı kız yani. Kızı çok şey yaptı. O da bu hafta gidecek, misafirdi zaten, önceki takipçiler bilir. Dur bir tane açayım, merak geçsin ya.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Baş, bak içeri girme. Çık dışarı, bak çık, çık dışarı. Şimdi gel buraya bakayım. Pislik gitti içeride daldı hemen. Bırak bırak hayvanı pislik. Ya git hadi, ne halin varsa.
Hayır, içeri girmeyin. Gel gel kızım gel. Kız duruyor bak, zorla tahrik ediyor. Gel Cindy. Aferin benim güzel kızım. Sen biraz sakinleş artık be. Biraz sakinleş ha bak, bırakmıyor bırakmıyor piçe bak. Gel buraya gel gel. Gel tamam. Tamam gel gel. Gel. Tamam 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 tamam. <laughs> Dur artık dur artık. <laughs> Dur artık. Bu çirkef kız benim başımın belası. Acayip derecede kıskanç. Ve de bak bak. Şimdi tabii ki bu hiç iyi bir şey değil. Yarın öbür gün yanında arkadaş olamaz zaten hiçbir şekilde. Bakın diyeceksiniz ki bırak bir kere o haddini bildirsin. Ee, o korkuca gel buraya. Korkmuyor arkadaşlar. Geçen hafta yanağını ufak bir yaraladı Cindy'nin. O yüzden bunu kapatmak zorunda kaldım zaten. Gel bakalım. Gel. Bak. Abi ya. Pisliksin. Gel Modi. Modi gel. Bak ben dokunuyorum diye sırf hayvana. Bak şimdi bunun önünü kesiyor bana geliyor diye. Ben ne yapacağım bu pislikle arkadaşlar? Evet şimdi Cindy benim yanıma oturdu. Daha da benim yanıma kimse gelemez. Bakın şimdi diş atmalara bak. Bak. <laughs> Mod bak. Bulaşma bulaşma hayvana bak. Hala benim Cindy'me lan. Cindy gel yanıma, yanıma gel. Cindy yanıma gel. Heh, şu hayvanların yanaklarını ısırma. Yazık, bu hayvan sakin. Bu hayvan, bunun ismini ismini de bilmiyorum arkadaşlar. Merle diyorum ben öyle ama ismi cismini bilmiyorum. Ee, bu da gider bir iki haftaya. Diana'yla tavuğu buraya çıkaracağım arkadaşlar. Bu gittikten sonra büyük ihtimal Modi de gidecek arkadaşlar. Sahibi Serdar sağlık sorunlarını e, atlattı gibi Allah'ın izniyle. Geçen geldiler Modi ile bir hasret giderdiler. Baktım seviyorlar birbirlerini. Reis dedim sen baş tacısın biliyorsun dedim. Gel dedim yani istediğini alıp götürebilirsin. Tamam dedi birader, yerimi ayarlarsam geleyim Modi'yi alayım dedi ya. Şşş, o da onun kulağını kemiriyor orada. Malzemeler geldi arkadaşlar. Kulübelere başlıyoruz. Burada biliyorsunuz evlat yoktu. Ben bayağı bir elimi boşaltmıştım. Hastaydım. Bel fıtığım falan vardı. Şimdi bu barakaları hep sökeceğiz arkadaşlar. Bunları hep dağıtacağız. Yeni malzemeler geldi. Bunlara güzel yaşam alanı, kulübeler falan yapacağız. On numara bir ortam oluşturacağız. Evlatlar toparlanmaya başladı. Yavaş yavaş eski gücümüze, eski kadromuza geri döneceğiz arkadaşlar. Zor bir süreç geçirdik. Şimdi de zorlanıyoruz. Etkileşimlerimiz düşük ama sayenizde ilerleriz be. Değil mi Cindy? Pislik Cindy! <laughs> Hadi gidelim mi Cindy? Ben Modi ile gidiyorum. Ben Modi ile gidiyorum. <laughs> Ben Modi ile. Olo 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 nasıl uçuyor? Bak bak bak. Hey, yavaş yavaş. Merle yavaş. Merle yavaş.
Arkama mı saklandın? <laughs> Neredesin? <laughs> Benim arkama saklanmış. <laughs> Gel gel tamam gel. Gel baba sen bakayım sana kimse bir şey yapabiliyor mu? Gel buraya otur bakayım. Hı. Heh, korkma dik otur korkma baba burada. Ha? Aferin benim kızıma. Hadi lan. Hadi bakayım kralı gelsin. Aferin benim kızıma. Benim kızıma kimse karışamaz ha. Aferin Cindy. <laughs> Gaza gelmeye başladı. Aferin Cindy. Yürü lan. Yürü lan sen de yürü. Yürü kız. Yürü lan. Benim kızıma kimse. Aferin Cindy. <laughs> Sen ne istiyorsun? <laughs> Yavaş öküz. Cindy nerede Cindy? Allah. Aferin mudiren. Allah. Kızmış lan bu çocuk. Kızmış lan bu çocuk. Kızmış lan bu çocuk. Aslan gibi kükrüyor Mudir ya. Bir dalsa insanı aşağı eder yemin. Aha sen gelmeydin iyiydi. <laughs> Gel gel sen gel. Gel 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 kızım gel. Şu an e, agaların azıyor. <laughs> Sana şey yok şu anda. Allah. Allah. Ha kaçtı oraya. <laughs> Onu ben arkadan <laughs> bir yol bıraktım arkadaşlar. Orada benim koltuklarım falan var arkadaşlar. Oraya geçsin rahat rahat keyif yapsın diye orada bir yol bıraktım ona. Oradan sıkıştım hemen oraya kaçıyor. Yine kaçtı biz burada bunlarla. Ya. <laughs> Allah, aa, ısırma şerefsiz, şerefsiz. <laughs> Yavaş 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 yavaş. <laughs> Allah. Yavaş lan dana. Şşş, ısırıyor bu. Şşş. Düzgün dur lan. <laughs> Pezevenk. Evet arkadaşlar, Simba'nın kızı Cindy'miz salça, pislik, ne derseniz deyin bunu büyüteceğiz artık Allah nasip ederse. Durultabilir miyiz bilmiyorum ama çok seviyorum bunu. Hani tam karakteri yapısı çok güzel bir çocuk. Sadece bir tık sert, onu da hallederiz ve zamanla ayar çekeriz biz. Simba'nın kızı bu zaten. İsmi Salça mı olsun Cindy mi olsun? Pek Cindy'yi hak etmiyor bu. Pislik gibi her yere salça oluyor bu. <laughs> Öpüyoruz, Allah'a emanet olun. Beğeni, yorumlar değerli arkadaşlar.
Cruising around the block. This ain't no. Deep in the know. Out in the cut, yeah, I know you see us. Cruising around the block.
Deep in and up. Cruising around the block. Mess around the block, this ain't up. Deep in and up. Cruising around the block. Deep in and up. Cruising around the block. Cruising around the block. Deep in and up. Down in the cut, yeah, I know you see us. Cruising around the block.